İskenderun Demir Çelik. Yani İskenderun Demir Çelik tarafında şöyle bir durum var. Suriye tarafında inşaata destek vereceğimiz ve sanayi gelişimine destekte bulunacağımız için demir çelik ve çimento tarafında hızlı bir hareketlenme gördük. Ve benim düşüncem buraya en yakın bölgeden lojistik fiyatlarından kaynaklı en yakın bölgenin daha güçlü hareket edeceğini düşünüyorum nispeten. Ve o bölgeye en yakın demir çelik firması yanlış bilmiyorsam İskenderun Demir Çelik. Zaten en yüksek hareketi de Suriye tarafı açıklandığında İskenderun Demir Çelik'te gördük. Yani burada bir gap boşluğu var. Burayı kapatmak isteyebilir. 38.36. Buranın altında destek bölgesi diyebileceğimiz yine şöyle bakacak olursam yani nispeten 37.50 bandında bir destek bölgesi var diyebiliriz. Oranın altında güçlü destek bölgesi 200 günlük hareketli ortalamamız mevcut 37.24. Yani ben gap boşluğundan sonra ufak da olsa bir tepki alabilir diye düşünüyorum İskenderun Demir Çelik tarafında. Tabii bu tepkinin gap boşluğunu kapattıktan sonra olumlu mumlarla devam etmesi gerekiyor. Ama orta uzun vadede de demir çelik sektöründe buranın güzel olacağını düşünüyorum.